Herkese merhabalar sevgili takipçilerim, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün annemin evinin bahçesindeyiz. Bahçede biraz ağaçlar kesilmiş. Ağaçları toparlayacağız. Buradan bir açılış yapalım dedik sizlere. Güzel bir video olacak. İzlemede kalın arkadaşlar. Annem de karşıda. Annem de bir seslensin size. Görüyor musunuz bilmiyorum. El sallıyor orada.
Hoş geldiniz kanalımıza.
<laughs> Bahçe temizliği yapacağız arkadaşlar.
Ben bugün iş başında.
Bugün iş başındayız dedik.
Odun kesiyorum. Portakal topluyorum.
Kuru ağaç vardı, o kesildi.
Hepsini de yapıyorum bugün artık.
Onları keseceğiz. Buradan da size böyle bir video yapalım dedik. Bugün ne yapıyoruz izleyin diye.
Yani bayağı çalıştım.
Bizleri merak edenler buradan bizim videolarımızı izleyebilir arkadaşlar.
Bugünlerde.
Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu şekilde büyüyeceğiz. Biz de abone olursanız çok seviniriz. Ee, yorumlara like atmayı, yorum yapmayı, bunları unutmayalım lütfen sevgili takipçilerim. Ee, bunlarla birlikte ilerleyeceğiz. Ee, emek veriyoruz biz de sizler için güzel videolar çekiyoruz. Bizleri izlemeniz için köy hayatından güzel kesitler sizlere çekmeye çalışıyorum. İnşallah güzel olur. Ee, şimdi biz kesmeye geçelim arkadaşlar. Annem yanına gideceğim. Ben sizi yakına götüreceğim biraz daha. Bu şekilde bir açılış yapalım dedik. Şöyle manzarayı da görün istedim köyümüzün. Şöyle karşıda evlerini görün dedim. Bu da, burası da bizim evimizin bahçesi. Bu şekilde başlayacağız. Biraz biz yapmıştık, yorulduk. Bir dedim video başlatayım dedim izleyicilerime. Buradan bu şekilde. Şöyle arkadaşlar yakına getirdim sizi görün diye.
Haydi gidelim.
Annem şurada bir muşmal ağacımız vardı. Muşmal anne bir de ne diyorlar? Başka bir şey daha diyorlar da aklıma gelmiyor.
Şey, nenin adı?
Ee,
Yeni Dünya.
ha yeni dünyada diyorlar. Bazı memleketlerimizde yeni dünya diyorlar.
Cennet meyvesi diyorlar.
Bizde muşmalada diyorlar. Bu şekilde ismi biraz garip gelebilir ama Antalya'da muşmala diyorlar. <laughs> E, onu kestik. Biraz çünkü meyvesi güzel değildi. Hem tazelensin kökten diye annem kestirmiş dibinden. Burada bayağıdır duruyordu. Bahçemizi bir düzenleyelim dedik. Şimdi ben de geçeceğim annemin yanına yardıma. Bu şekilde şurada annemin çiçekleri var arkadaşlar, görüyorsunuz. Ramazan çiçeği diyoruz biz buna. Adı Ramazan çiçeği, sarısı var.
Diğer yerlerinde var. Baksana toplanmam.
Şurada o sarı büyük, biraz daha büyük. Şurada biraz daha küçük olanı var. Görüyorsunuzdur inşallah. Şöyle göstereyim. Şöyle sarı sarı. Anne heh, göster anne. İzleyicilerimiz görsünler. Şöyle sarı sarı arkadaşlar. Çok güzel. Kokusu da çok güzeldir bunun. Burada çok olur. Biraz daha çoğaltmayı düşünüyoruz biz bu çiçeklerimizi.
Çok güzel. Mis gibi kokuyor ama. Mis gibi.
Bu şekilde.
Bunlar artık yazlık şeylerim. Şurada bademim var. Çıkmış bak.
Ha, burayı biraz düzenleme yapacağız. Biz şöyle kameramızı şöyle koyalım arkadaşlar. Biz annemle birlikte biraz iş yapalım.
Bu çalışmayı.
Siz de bizi seyredin arkadaşlar.
Oldu oldu.
Şöyle yakınlaştırdım. Biraz daha. Ben şimdi nerede?
Sen bıçkıyı aldın geldin mi?
Bıçkı nerede? Onun altında mıydı? Sen benim izleyicilerimizle konuş, izleyicilerimizle kanalımızda.
Heh. Yoruldum. Konuşamayacağım. Çok yoruldum. Yoruldum hemen.
Kolay mı?
Benim işim değil bu da. Hadi biraz marka edelim dedik.
Edeceğiz gari.
İşte böyle. Bunları keseceğiz. Güzelce demetleyeceğiz. Ha ziyan olmasın, keselim de. Kullanırız. Onun için kesiyoruz böyle.
Bademlerden de düşmüş bademler. Kalanlar tepedeki.
Çocuğum endeki küt.
Hangi bıçka gelecek?
Merdiven altında asılı vardı.
Bu da merdivenin altından da ondan getirdim ben.
Hani endeki merdiven altında mıydı?
Orada bidon gibi şeyin üstündeydi, oradan aldım geldim.
Ha. Yok, merdivenin altında asılı var. Onun ağzını yeni değiştirdim. Neriman aramadı bugün hiç beni. Vallahi Allah. Şimdi ben aramadım, sen arasaydın ya der. Bir arayalım bakalım. Ne iş görüyor böyle? Ne iş görüyor? Arayalım. Şöyle çek endekinden çocuğum sen ileri al.
Şöyle göstereyim. Tavuğumuz bol. İki tane patates yapacağım. İki tane soğan yapacağım. Birkaç tane kırmızı biber koyacağım. Bu şekilde hemen üzerine sos yapacağım. Çok az biber salçasıyla biraz tereyağı koyacağım. Sos yapıp tepsiye dökeceğim. Fırına vereceğim. Ben şöyle hemen şunları kenara alayım. Biraz mutfağımız karışık. Aşağıda işlerimiz vardı. O yüzden acele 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 yaptık. Şöyle koyayım. Şöyle patateslerimi soyalım.
İşte böyle. Bunları keseceğiz. Güzelce demetleyeceğiz. Ha ziyan olmasın, keselim de. Kullanırız. Onun için kesiyoruz böyle.
Yanına ne yaparız? Biraz bulgur pilavı yapabilir miyim bilmiyorum. Çünkü yemeğimiz de biraz fazla. Yensin bitsin. Şöyle koyayım şunları da. Şöyle koyayım. Leğen çıkaracağım. Bir tane onları soydum. Alttan leğen çıkarayım. Şu tavuklarımı sudan geçireceğim hemen. Şöyle tavuklarımı ben bir kat yıkadım. Şöyle ince küçük tüyleri oluyor. Onları aldım. Temizledim, kontrol ettim. Şimdi bol suda yıkayacağım. Şöyle süzgecime alacağım onu. Efendim. Efendim.
Telefon nereye koydum
Orada küvetin yanındaydı, o çiçek saksı gibi şeyin yanında. Çaldırayım mı?
Tamam. Şeyi bulamadım ya. Tarla yok.
Buluruz buluruz. Dur ben bunu koyup gelen de buluruz. Tarayı kaybetmiş arkadaşlar anne. Ona gideceğim, bakacağım. Bulamadı herhalde ben.
Merdiven altında mıydı?
Orada bidon gibi şeyin üstündeydi. Oradan aldım geldim.
Ha. Yok, merdivenin altında asılı var. Onun ağzını yeni değiştirdim. Neriman aramadı bugün hiç beni. Vallahi Allah. Şimdi ben aramadım. Sen arasaydın ya der. Bir arayalım bakalım. Ne iş görüyor böyle? Ne iş görüyor? Arayalım.
Şöyle koyacağım. Hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde birkaç diş de sarımsağımızı hemen ilave edeceğim. Şöyle bugün ne yiyeceğimizi hemen göstermiş oldum size de. Böyle de bir açılış yapmak istedim. Bugün de böyle olsun. Değil mi arkadaşlar? Hemen şu ortadan böldüm. Üç tane sarımsağım vardı. Güzel olur. Aroması güzel oluyor sarımsağın. Ben seviyorum bazı yemeklerde ama pişmiş olarak seviyorum. Hı. Bunu da böldüm. Hemen tavuklarımı yıkamıştım zaten. Şöyle kanatlarım. Şu kanatlarımı koyayım. Alayım. Şöyle göstereyim. Sosunu dökmeden önce göstereyim arkadaşlar size. Hemen bu şekilde hazırladım. Biraz sıvı yağ. Hemen koyayım şöyle. Biraz sıvı yağ. Kendi yağsında salar. Böyle. Tuzu da içine katayım. Az Hı. Biraz salça koyacağım. Biber salçası. Olsun. Sorun yok. Sonuçta poşette. Çok kırmızı olsun istemiyorum. Mis gibi oldu. Biraz da şu çok az su ilave edeceğim. Çok az. Yarım çay bardağı bile yok. Kendisi de sulanacak. Şöyle sosunu görüyorsunuz. Tuz attım, karabiber. Şöyle üzerine gezdireyim. Oh, mis gibi oldu işte. Bir hocam hemen. Sizin karşınıza hemen koyayım tereyağı. Kendimiz yapmıştık. Diğer videomuzda var. Kaymak alıp kendimiz yapıyoruz biz. Hatta şu bıçak yardımıyla şu şekilde küçük küçük üzerine koyarım ben. Lezzetli olur. Çok lezzetli olur arkadaşlar. Son halini göstereyim. İşte. Evet, çok kırmızı değil, çok az biber salçası kullandım. Tereyağı koydum, sıvı yağ koydum, tuzunu, karabiberini attım. Haydi hop fırına.
Onun için kesiyorum böyle. Hı.
Bademlerden de düşmüş bademler.
Hı hı.
Kalanlar tepedeki.
Çocuğum eldeki küt.
Hangi buçuka gelecek?
Merdiven altında asılı vardı.
Bu da merdivenin altından da ondan getirdim ben.
Neriman aramadı bugün hiç beni. Vallahi Allah. Şimdi ben aramadım, sen arasaydın ya der. Bir arayalım bakalım. Ne iş görüyor böyle? Ne iş görüyor? Bunları kessen böyle dursun. Rıfat abine sonra böldürürüz. Şeyde dediydim, Ramazan'a da dediydim bölür diye. Bak bir, bunları çek sen ileri, çek çocuğum.
Bunları oraya mı dökülen kenara?
Hı hı. Bu yaprağa karışmasın.
Yaş bunlar daha da.
Hı hı, yaş yaş.
Kurusun orada bari.
Hani yaprağa karışmasın. Orada kıyarım ben bunları küçük küçük. Yanına öyle koy, orada kıyarız.
Ne yapıyorsun Nesrin?
Yürü. Al eline bir tane. <laughs> Kolay değil.
Ne yapıyorsun Nesrin?
Camda mıydınız?
Vallahi iyi.
Valla yemeğe geldi, benim çamaşırım makinede var.
Ha. Sevinç gelmedi mi? Ana, Sevinç size çalışmayacak mı sana?
Nerede ki? Memlekette mi?
Abasında. Abas, abasında.
Eee Antalya o. Tabii Antalya'yı gören gitmez bir daha bak. Tabii. Biz yerlisiyiz Antalya'nın.
Çocuğum şey aldı.
Biz köye gelmek istiyoruz.
Bak orada ufacık oraya tarayı koydum ya, ben nereye koydum onu?
Nereye koydun onu?
Oraya da bir yere bak koydum. Al gel ben öyle de. Sen bunu öyle kes.
Nereye koydun? Ha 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 şurada. Bunu da ben neden? Bunu da edebilir miyim ben?
Edemezsin onu da şimdi herhalde.
Deneyen bakalım bir. Kaçıyor eli.
Bunları sıyırt desin. Haydi.
Böyle.
Ben bunları kesin.
İnce dallarını, uçlarını mı alacaksın?
Şöyle yaprak bir yere sıyırır şeyden.
Bak öyle. Böyle arkadaşlar.
Heh.
Böyle. Şöyle. Şöyle dalların ince yerlerini anam yapamazsın dedi. Evelallah yaparım tabi.
Heh.
Benim elim kolum da sağlam.
Ana. Bak gel bakayım çocuğum.
Sen telefonu getiren ben.
Bak gel bakayım. Neriman.
Kim ki? Şöyle. Kesiyoruz ağacın dallarını böyle kestik bak. Uçlarını alacağız. Şuralarını kızartma yaparken aşağıda kullanacağız.
Şöyle şöyle.
Böyle.
Süt pişiririz.
Süt pişiririz dediği gibi annem. Yemek yaparız.
Yemek yaparız aşağıda.
Ocaklarımızda yemeğimizi de yaparız. Şöyle uçlarını alıyoruz tarayla. Böyle.
Şu kalın şeyleri.
İncelerini şöyle yaprağına düşürtüyoruz.
Ha, bak çok güzel oldu. Köy yerinde lazım olur böyle odunlar. Şunu, şunu çırpı deriz biz.
Ha, Antalya'da olsan hiç bu işler olmaz.
Olmaz. Köy yerinde her şey lazım. Telef etmemek lazım.
Köy yerinde.
Aha böyle bak odunu çıktı. Takipçilerim. Bunu kızartma yaparsa kullanırız işte.
Ne var köyde duruyoruz ama is kokulu yemek yiyoruz. İs kokulu ekmek yiyoruz.
Vallahi mis gibi her şey doğal. Her şey doğal. Terledim ben bari. Terledim bak böyle anam böyle etmiş. Uçlarını ince yerlerini almış. Kenara biriktirelim.
Kıyarım ben bunu. Tık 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 tık.
Ben öyle ke- kenardan kesen anama veren. Dur. Senin o anı attıklarını atıyorum ben o tarafa.
Orada kıyarım ben bunları.
Yapraklarını da arabaya dolduruvereceksin de.
Durun.
Bak bak değil mi? Köyün dışına atar gelir zaten. Terledim. Of Allah. Şu işte. Biz köy çocuğuz. Köyde büyüdük biz.
Tamam mı?
Ne güzel ötüyor öyle sen. Ne güzel ötüyorsun sen.
Şunlardan alacağız. Şunlardan alacağız.
Almayalım be.
Bakalım benim horoz mu?
Çilli bir şey.
Ha benim benim.
Sarılı çilli.
Bir de gül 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 gibi bir.
Ha.
Tamam.
Uh. Evet arkadaşlar, biz bahçemizi temizledik. Bayağı bir zor, yorucu bir gün geçirdik. Şöyle e, çöplerimizi de ağacın yaprakları, kuru ağacın yapraklarını da şöyle arabaya doldurduk. Bunu atacağız götürüp. Şu çuvallarda da dibinin e, topraklı yerlerini süpürdük güzelce. Akşam olduğu için bahçenin içini gösteremiyorum arkadaşlar. Bayağı bir karanlık oldu artık. Şöyle göstersem de bayağı bir karanlık yani. Temizledik ama. Temizledik. Karanlık olduğu için gösteremiyorum. Molozlarımızı da şöyle çöplerimizi de hepsini yığdık. Bunu götürüp tarlalarda ileride yerler var atılacak. Orada atıyor, sonra biraz kuruduğu zaman yakılıyor arkadaşlar orada. İşte bu şekilde doldurduk çöpümüze. Videomun da sonuna geldim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çok yoruldum. Nefesim de artık yoruldum. <clears throat> O yüzden kapanışımı yapmak istiyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmekte kalın. Hoşça kalın.